Karga ve Doğan. Çok eski bir zamandaymış. Karga ve Doğan'ın ikisi de bembeyaz olup araları çok iyiymiş. Ancak kendi vücutlarının beyaz renginden bıkmışlar. Sadece beyaz olmamız güzel değil, kaz gibi motif yapıp güzelleşelim. Evet, evet yapalım demişler. Böylece kendileri için güzel bir resimler düşünüp o resimleri yaptırmaya karar vermişler. Doğan kargaya önce beni boyasana, sen güzel boyarsın demiş. Karga fırçayı kullanarak Doğan'ın vücuduna güzel bir resim çizmiş. Bitirince bu sefer karga sen çok güzel oldun, şimdi de sen beni iyice boya demiş. Ancak Doğan artık güzel olduğu için dayanamayarak hemen uçmak istiyormuş. Siyah renkli boya küpünü alıp karganın kafasından aşağı ayakları ve kanatlarına doğru döküp hemen uçmuş. Karganın bütün vücudunun bu sebeple kapkara olduğu söylenir. Şimdi bile karga ile Doğan düşmandır. Karga Doğan'ı gördüğünde ona vurmaya çalışır. Ancak Doğan iyi uçabildiği için pih yororo, pih yororo diyerek süratle kaçar.